Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Yalı Çapkın'ın yeni bölümünde neler olacak arkadaşlar? Fragmanda gördüğümüz üzere Seyran ve Sinan evlendi. Seyran Sinan'la evlendi ama bundan sonraki hayatı çok da iyi olmayacak. Seyran'ın kaynanası Seyran'ı sevmiyor ve istemiyor. Bunun yüzünden Seyran'a çok iyi günler göstermeyecektir. Sinan da annesini çok istediği için annesinin tarafında da duracaktır ama Seyran'ı da kaybetmek istemeyecektir. Bu durumda Seyran çok dözmeyecektir ve ayrılmak isteyecektir. Sinan delirecektir ve Seyran'ın ayrılmak istemeyecektir. Bu araya Ferit girecektir ve Ferit Sinan'la kavga edecektir. Diyar'ın yanında Ferit Seyran'ı ne kadar kollamaya çalışırsa Diyar bunu kabul etmeyecektir ve Diyar sonunda işi ele geçirecek ve Ferit'ten ayrılmak isteyecektir. Bu zaman içerisinde Seyran ve Ferit bir marka kuracaklardır ve çoklu paralar kazanacaklardır. İsimlerini çıkaracaklardır. Seyfer markalı bir markayla önümüzde geleceklerdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz yorumlara kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki analiz videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.